Ulan babuşlar var ya, bütün okul sattı agayı resmen. Bir tek bizde şu sırtlan sürüsü kaldırmadı ellerini. Ama ben yapacağımı biliyorum. Tek tek sınıflarına girip var ya ağızlarını, burunlarını, sülalelerini, suratlarını, sollarını, soplarını teker teker.
Lan! Kafadan bacaklı 2 dakika sus ya. Allah Allah, yarım saattir bır bır bır.
Beyler, ahşap köşk işini ne yapıyoruz? Başlıyoruz değil mi çalışmaya?
Başlıyoruz, başlıyoruz. Ben bugün gidip başlıyorum değnekçiliğe durakta.
Lan bana bak. Sen bu değnekçilikte harcanıyorsun ha. Gel seni üniversiteye hazırlayalım lan. Sokalım matematik bölümüne. Oradan mezun olunca da hoca olursun. Belki dershanede atanırsın. Biz de o zamana kadar zaten bu mezun oluncaya kadar liseyi bitiremeyiz. E bu kardeşlerini de geçiriverirsin. Olmaz mı?
Ya oğlum kamyon şoförü olacağım ben. Ne alakası var şimdi?
Kamyon şoförü mü?
Evet.
Oğlum var ya, sende 30 kilo beyin var. Ama bir gram mantık yok ha. Ha sendeki zekayla uzayda mekik kullanılır. Sen gidiyorsun kamyon şoförü olacağım diyorsun ya. Bu nasıl bir şeydir ya?
Oğlum yüksekten korkarım ben. Manyak manyak konuşma şimdi durduk yerde ya.
Lan uzayda yer çekimi var oğlum. Yüksekliğin neyinden korkuyorsun? Mal lan bu. İşportaya çıkıyoruz değil mi akşam?
Beyza.
Ne var Metin, ne istiyorsun?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Rahat bıraksana beni.
Bak sen beni yanlış anladın. Ben sadece anneme ispat edecektim.
Metin benim ağzımı arayarak mı annene ispat edecektin? Metin, resmen hırsız olduğumu ima ettin bana.
Ya Beyza saçmalama.
Uğur. Uğur.
Oğlum babuş.
Oho.
Uyudu uyudu.
Yürü konuşmamız lazım.
Bırak kolumu!
Sülo.
Bırak! Metin!
Bu Meto'ya dalacak ha. Yürü.
Oğlum ne oldu ki yine, ne yaptı?
Yürü yürü yürü.
Allah.
Git Metin, git!
Uğur! Lan bak! Uğur! Babuş ne oluyor lan?
Ayrıl. Şşş, tamam ayrıl. Ya bir dakika dur ayrıl.
Oğlum ağzını lan uzak dur bu kızdan.
Sana ne oluyor lan? Sen ne karışıyorsun?
Lan sus.
Hala konuşuyor.
Tamam lan tamam. Uğur. Oğlum tamam kapat. Alo. Sen de uza birader.
Ne oluyor lan burada?
Çekilin lan çocuğun üzerinden.
Lan bana bak. Yağız. Mevzu çıkarmayın. Al şunu da götür. Meto. Bir daha bu kıza yaklaşmayacaksın.
Daha bitmedi, konuşacağız seninle sonra.
Oğlum akıllanmadın mı lan?
Yavaş gel lan. Bana bak. Bana bak. Jöle kafa. Alırım senin aklını ha. Alır mısın ha? Ha. Alır mısın? Alırım. Alır mısın lan? Alırım lan. Bana artistlik yapma lan.
Beyler, beyler. Çekil git. Beyler, Celal Hoca geliyor, ayrıl. Beyler, beyler, Celal Hoca geliyor, ayrıl.
Oğlum! Ne oluyor burada? Geçin sınıflarınıza. Boşalt bahçeyi.
Sakin ol.
Teşekkür ederim Uğur.
Ne demek? Bir sıkıntı falan olursa haber ver.
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.